Adıyaman'da TOKİ ve Emlak Konut eliyle yapılan iki bin beş yüz seksen sekiz bağımsız bölümden oluşan geçici yaşam alanında tamamlanan etaplarda aileler yerleşmeye başladı.
Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Kahramanmaraş merkezli depremler sonrası on bir ilde kalıcı konutların inşa sürecini aralıksız yürütürken, eş zamanlı olarak depremzedelerin geçici olarak yaşayacağı barınma alanlarının yapımına da hızla devam ediliyor. Depremin yaşandığı bölgelerde altyapı ve üst yapı çalışmaları tamamlanarak teslimine başlanan ve etaplar halinde teslimi devam eden yüz bin geçici barınma alanıyla yarım milyon vatandaşın daha sağlıklı ve iyi şartlarda barınabilecekleri yaşam alanlarına taşınması hedefleniyor.
Kısa sürede bunların yapılması mucize diyeyim yani.
Adıyaman'da ise depremin ardından toplamda on beş bin kişinin yaşayacağı geçici yaşam alanları hafif çelik ve prefabrik olarak inşa ediliyor. Toplam üç yüz on üç bin metrekare alana yaklaşık üç bin adet bağımsız bölüm yapılacak. Geçici yaşam alanı içerisindeki yapıların her biri yirmi yedi metrekare olacak. Sağlık ocağı, cami, anaokulu, spor salonları ve sosyal donatılar da bulunuyor.
Gayet her şey güzel, yerli yerinde.
En ince ayrıntıya kadar düşünülmüş.
Yani bir ev için gerekli olan her şey mevcut şu an.
Kendi evimizde olduğu şekilde yani aynısı.
Yani çok güzel, çok beğendik, çok mutluyum.
Bakan Kurum, Adıyaman'ımıza ne yapsak az. Her bir vatandaşımızın yüzü gülene kadar Adıyaman'dan elimizi çekmeyeceğiz notuyla ilgili sosyal medya hesabından Adıyaman'da depremzedelere teslim edilen geçici barınma alanlarının anlatıldığı bir video yayımladı. Videoda Adıyaman'daki TOKİ ve Emlak Konut eliyle yapılan iki bin beş yüz seksen sekiz bağımsız bölümden oluşan geçici yaşam alanlarında tamamlanan etaplara ailelerin yerleşmeye başladığını anlatıldı. Örnek geçici barınma alanlarının gösterildiği görüntüde oturma odası, yatak odası, mutfak alanı ve banyo yer alıyor. Vatandaşların kalıcı konutlarına geçmeden önce ikamet edecekleri geçici barınma merkezinde sadece yaşam alanı değil, sağlık ocağı, cami, anaokulu, spor salonları ve sosyal donatılar da bulunuyor.
Şu anda örnek evin içerisindeyiz. Burada oturma odası, yatak odası, mutfak alanı ve banyo yer alıyor.
Bunun olacağını hayal etmemiştim. Bayram öncesi büyük bir hediye oldu bizim için.
Kim yapmışsa herkesten Allah razı olsun.